Herkese merhabalar. Ben diş doktoru Elif Parlak Ündar. Dün bir hastamın dişlerini fırçalarken bir hata yaptığını gördüm ve buradan size bu konuda bilgilendirmek istedim. İster manuel fırça kullanalım, ister şarjlı fırça kullanalım. Eğer dişlerimizin ciddi anlamda tertemiz olmasını istiyor isek ve bunu yaparken de dişlerimize zarar vermemek istiyor isek daha kibar olmalıyız. Yani eğer siz güzel fırçalayabilmek için bu şekilde ileri geri hareketlerle bastırıyorsak ya da şarjlı fırça kullanıyoruz. Bu şekilde bastıra bastıra fırçalıyoruz. Bu maalesef dişlerimizin minesinde bir aşınmaya sebep oluyor. Ve bu ilerleyen zamanlarda bizde soğuk sıcak hassasiyetini arttıracak kötü bir durum ve madde kaybına sebep olduğundan dolayı dişlerimiz aslında zarar görüyor. Bunu yapmamak için fırçayı bu şekilde kırk beş derecelik açıyla yerleştirdim. Aşağıya doğru süpürme hareketi yapmam zaten yeterli. Şarjlı fırça kullanıyorsak da yine bu şekilde o ucu döndüğünden dolayı sıra sıra bütün dişlerin yüzeyine dokundurmanız zaten sizin etkili bir şekilde dişlerinizi fırçalayabilmenizi sağlayacak. Hiç merak etmeyin. Hepinize sağlıklı günler dilerim.